Alper. Ne oldu lan senin gözüne? Kan çanağına dönmüş. Drakula gibi geziyorsun ha.
Ya sanki doktorsun ha. Neyse boş ver sen gözü falan. Nasıl getiriyorum ama Özal'ı?
Lan sen de amma havaya girdin ha. Sen kim sen istedin diye geliyor.
Allah Allah. Ben istedim diye geliyor tabii. İlçe başkanına kim baskı yaptı? Aklına kim soktu? Nevzat.
Heh.
Özal geliyor. Biraz dertli gibisin.
Ne dertleneceğim ya?
E, eşek gibi anıracaksın.
Hele bir gelsin bakarız.
Günaydın millet.
Vay günaydın Cankuş.
Günaydın abi.
Günaydın abi.
Günaydın Cankuş. Ne yapıyorsunuz?
İyi abi, oturuyoruz muhabbet. Çay ısmarlayalım gel.
Vallahi ısmarlayın.
Yapıştır oğlum.
Bu ne? Her çocuğun elinde böyle bir çiçek, bir hediye ne oluyor?
Öğretmenler günü abi bugün.
Hadi ya. Yeni bir şey mi bu? Hani bizim zamanımızda yoktu.
İki sene önce kutlandı abi ilk defa.
Tabii oğlum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun be.
Aa güzel olmuş ya.
Tabii oğlum.
Artık öğretmenlerin günü var yani.
Aynen John Wayne'en.
Çok güzel olmuş. Ama bak bizim Yavuz öğretmen öğretmenler gününü göremeden emekli oldu adamcağız ya.
Ha birader Yavuz Hoca hastamış biliyorsunuz mu? Hastanede yatıyormuş. Veli toplantısında bizim oğlanın öğretmeni söyledi ha.
Yapma ya.
Ne hastası ya?
E nesi var? Yani hangi hastanede, nerede yatıyormuş?
Ya ağır bir zatüre geçiriyormuş. Çapa dedi galiba, çapada yatıyormuş.
O zaman ben Ergun'u da alayım. E, ziyarete gitmek lazım.
Evet.
Beş sene emek verdi bize adamcağız.
Tabii be abi, müdürken az karnemizi imzalamadı ya.
Doğru.
Evet.
Ben de gelirim.
Gidin gidin.
E, ben de gelirim vallahi abi. E, artık cetvelle vurmaz herhalde.
Yok sanmıyorum.
<laughs> Eşek kadar oldun oğlum artık.
O zaman şöyle yapalım, ben Ergun'la Çağatay'ı da alayım. Ya şey yapmak lazım, bir çiçek miçek yaptıralım Nevzat.
Aynen.
He?
Yapalım abi.
Biz hallederiz abi.
Ee, küçük bir hediye falan, para vereyim ben.
Ya madem hastanede adam sütle bisküvit de alın ha.
Ya ne para?
Olur Nevzat.
Olur. Ya abi bırak ne parası, biz hallederiz. Hadi gidelim hadi.
Oğlum alın ya.
Tamam abi. Hadi sen hadi gidelim.
Vay be. Helal olsun lan size.
Şahincim, eniştene sorar mısın?
Ne?
Televizyon alınacak mıymış bu eve?
Enişte.
Ha.
Halam diyor ki televizyon alınacak mıymış eve?
Televizyonlar çok pahalı, acayip pahalı.
Ya e, enişte ben de diyorum ki Ahmet abinin diyorum çeyizdeki televizyon var ya renkli. Onu açıp böyle kursak mı şöyle ya?
Katılıyorum sana Şahincim.
Heh, halam da katılıyor.
Olur mu ya? Olur mu? Çocuklar ev arıyor. O, o televizyon onlara lazım ya.
Hay Şahin yani televizyonsuz ev olmaz. Çocuğum.
Evet işte televizyon sev olmaz.
Söyle o halana. Ben elektrikçi İbrahim'den bir televizyon bakarım. Çok iyi, bazen sağlam ikinci el televizyonlar geliyor ona.
Siyah beyaz.
Tabii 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 siyah beyaz tabii ya. Tabii siyah beyaz.
Bütün o şeyler yılbaşında o programların hepsi renkli yayınlanacak o programlar.
Ha işte renkli yayınlanacak programlar.
Sen o ağlara söyle, o zaten o renkli televizyon dedi. Türkü şarkı yayınlanacak ya. Renkli olsa ne olur, siyah beyaz olsa ne olur ya. Allah Allah. Sanki renkli türkü. Önemli olan şarkıda, türküde sestir ya. Rengin ne önemi var?
Ben bunun üstüne hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Şahinciğim bırak. Ne halleri varsa görsünler.
Halam diyor ki ne halleri varsa gör.
Oğlum söyleme tamam. Bırak.
Öf ya. Erol Taş Baba değil yani. Erol Beştaş enişte.
Hakikaten ha vallahi.
Babacığım, ziyaretçilerin var, gelsinler mi?
Kızım hiç halim yok.
Öğrencilerin gelmiş ama.
Aa, öyle mi?
Evet.
Gelsinler, gelsinler.
Buyurun lütfen.
Öğretmenim.
Ahmet.
Benim. Benim.
Ah, evladım.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bakın Ergun bizim sınıftan.
Ergun. Ah, maşallah, maşallah.
Öğretmenim geçmiş olsun öğretmenim.
Sağ, sağ ol evladım.
Hocam geçmiş olsun.
Oo, Nevzat.
Evet.
Sensin.
Tanımazsanız diye bıyığı çıkartacaktım.
Hay Allah.
Niyazi.
Öğretmenim ben de geldim.
Sen kimdin?
Ni Niyazi öğretmenim. Niyazi.
İyi.
Kolonyayı beraber aldık.
Çağatay.
Aa Çağatay, nasılsın evladım?
Teşekkür ederim. Öğretmenim çok geçmiş olsun.
İyi, iyi, iyi. Hoş geldiniz.
Çok geçmiş olsun.
Amma da büyümüşsünüz keratalar. Adam olmuşsunuz.
Sayenizde öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Teşekkürler öğretmenim. En çok da Niyazi büyüdü. Hem enine hem boyuna büyüdü kerata.
Hastanede.
Hastanede odasında, hatta odasında.
Duydum, içeri düşmüşsünüz ihtilalde. Çok şükür çıkmışsınız hepiniz.
Öyle oldu öğretmenim. Beni, Niyazi'yi, Nevzat'ı, Alper'i mahalleden bir iki delikanlıyı daha içeri aldılar. Ama dediğiniz gibi çok şükür çıktık artık. Üzülecek bir şey yok.
Evet, evet öğretmenim ben de girdim. Vallahi bir Shakespeare kitabı okudum diye içeri aldılar. Ama sonra saldılar. Anladılar ki suçsuzum, bıraktılar beni.
Evet, bunu insan sandılar öğretmenim. Balina olduğunu içeride anladılar.
Lafa bak ya.
He.
Hastanın yanında sen de.
Kendini alacak mısın bakayım? Çağatay bitirdin mi liseyi?
Ee, li- liseyi mi? Şey, e, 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 ha, ha. Bi- bi- bitti, bi- bi- bitti, bi- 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 bitirdim öğretmenim.
Ee, üniversite?
Üniversite işte hazırlanacağım, gireceğim inşallah öğretmenim.
İnşallah. Çağatay üniversitelerde kendisine uygun bir bölümün açılmasını bekliyor öğretmenim. Yani mesela tembellik yüksekokulu gibi bir üniversite açılırsa çalışıp ona girecek inşallah.
Aman abi ya, yok öğretmenim yok. Çalışacağım, gireceğim.
Hocam? Öğretmenim su.
Aa öğretmenim. Helal helal.
Bir su doldurun.
Çaçı su ver öğretmenime. Allah korusun ya.
Biz hasta olduğunuzu öğrendik. Hem hasta ziyaretine geldik hem bugün öğretmenler günü öğretmenim. Öğretmenler gününüzü kutlamaya geldik.
Sağ olun evlatlarım, sağ olun.
Öğretmenim.
Hocam öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ, sağ olun.
Sağ olun her şey için.
Sağ olun çocuklar.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim. Allah size uzun ömür versin Niyazi.
Sağ olun.
Hem öğretmenler gününüzü kutlayalım dedik hem hasta ziyaretine gelelim dedik ama biraz da kalabalık geldik, kalabalık ettik. Hasta ziyareti de kısa olur. Biz
Sıkmayalım öğretmenimiz.
Olur mu? Ee, öğretmen kalabalıktan sıkılır mı hiç? Hele siz öğrencilerden.